Tutuklayın getirin onu.
Tutuklayayım mı? Ben kendim geleyim, korkmayın ama.
Tövbe estağfurullah, bu nasıl bir karakter oğlum? Hemen birilerini arayın çabuk.
Tamam tamam, siz şimdi beni vurursunuz, ben gideyim. Arkadaşlar vallahi hangi karakter olacağımı şaşırdım ya. Hepsini oluyorum ama yani hepsi de korkunç karakterler arkadaşlar. Şuna bakın, Huggy Wuggy oldu bu resmen ya. Dur bakalım şöyle gideyim arkadaşlar. Fakir, ben bunu da beğenmedim fazla.
O zaman korkunç anne ol birader, başka da kalmadı.
Ne demek kalmadı fakir ya? Ne demek kalmadı kardeşim?
Vallahi kalmadı oğlum.
Ya bu kadar mı yaptın ya? Bu kadar mı yaptın ya? Ben eski halime dönsem ne olur? O zaman arkadaşlar korkunç anne olalım ve ailemi korkutalım. Hadi bakalım gireyim şöyle. Şöyle girdim. Hop tamamdır arkadaşlar. Şimdi geri çıkalım buradan. Hop şöyle çıkıyorum. Fakir nasılım bak, bu çok korkunç oldu ha. Harbiden korkunç oldu.
Birader benden uzak dur bak, beni yiyecek gibisin oğlum. Yeme beni yeme.
Gel bakalım, yiyeceğim seni. Yiyeceğim. Fakir neyse tamam ya, şakayı geç de kardeşim, ben en iyisi gideyim ailemin yanına doğru arkadaşlar. Kapıyı şöyle bir çalalım bakalım. Şöyle arkadaşlar çalıyorum hazırsanız. Hop çaldım, tamamdır. Açsın bakalım kapıyı, kim açacak? Aç bakalım kapıyı.
Kim o?
Aç oğlum kapıyı.
Babacım sen misin?
Benim oğlum ya, açsana.
Oo babacım. Aa, aa, tövbe estağfurullah.
<laughs> Nasıl korktu arkadaşlar ya, gördünüz mü?
Babacım sen değilsin. Huggy Wuggy Mami gelmiş.
Huggy Wuggy Mami mi? Oğlum korkunç anne bu, buna da böyle demezsin ya. Allah Allah.
Çok korkuyorum.
Ne oldu ya oğlum, ne oldu?
Ha yağmur da var arkadaşlar, hemen arkadan dolanalım bakalım. Şuradan şöyle geçemiyor muyum? Geçtim, tamamdır. Hadi bakalım. Merhaba.
Ay tövbe estağfurullah, hoş lan.
Neyse arkadaşlar artık eski halimize dönelim. Gördüğünüz gibi eski halime döndüm. Sizler de video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı. Hadi bakalım arkadaşlar. Videoyu beğenin ve kanalıma da abone olun arkadaşlar. Bunları yaparsanız inşallah her şey olur. Amin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz makineler istiyorsanız videoyu beğenin. Hoşçakalın. Sağ sol çıkan iki tane süper 10 numara muhteşem videoları tıklayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Bay bay.